Senin ilmi kelamını en güzel şekilde öğrenebilmemiz için bizlere azim, hocalarımıza kuvvet ihsan eyle ya Rabbi. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allah'ım göğsüme genişlik ver, bana işimi kolaylaştır. Çöz dilimden dövme ki beni anlasınlar. Bana en yakınlarından yardımcılar gönder ki senin yüce olan adını daha çok alalım. Allah'ım hal, halimizi iyileştir, boyumuzu güzelleştir, bizi iyiye alıştır, bize hayır düşündür, hayır konuştur, hayırlı işlerde çalıştır.
Halimizi.
Allah'ım sevdiğine bize sevdiği, sevmediğinden bizi uzaklaştır. Amin.
Amin. Bu güzel dua için marakaslar İnci'ye çalıyor. Evet. Zeynep'inkini duydum bir tek. Bakayım bir de. Elif Meryem, seninkini duyamadım.